Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gelişme videosu çekiyoruz. Ama bu gelişme videosu ev yapmak için gelişmek.
Kafanı sallama lan.
Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Gidin koşun köye, demircileri alın.
Abi bu demirci senin.
Demirci nerede demirci?
İki bak burada. Gördün mü?
Bir tane var, evet biliyorum.
Evet, o senin, diğerisi abinin.
Çok güzel bir köymüş bu arada.
Ben de bu arada bir şeyler yapacağım. Bana yaptıklarınızı söyleyin. Ki duysunlar, tamam mı? Bir de biraz sesli konuşun. Duyulmuyor.
Tamam. Peki başka demirci var mı?
Baş...
Var, o da benim.
O da onun ama.
Niye?
Çünkü o, o ikiniz de aynı alıyorsunuz.
Ha, bir bir mi var?
Evet. Bu arada biraz harbiden sesli konuşun. Duyulmuyorsunuz hiç.
Tamam.
Daha o kadar da değil.
He he he.
Ne oldu? Ne buldun?
Üç tane elmasım var.
Faruk sesli konuş biraz.
Benim hiç elmasım yok.
Üç tane elmasım var.
Benim sandığımda hiç elmas çıkmadı ama.
Ama
E, onun bir suçu yok. Demircileri seçtiniz. O çıktıysa. Bir şey olmaz. Yani o elmas bulduysa falan, anladın?
ben direkt elmas. Bu arada birbirimizi öldürecek miyiz?
Hayır, ev yapacaksınız bu benim de ağaç toplayıp.
Madene inebilir miyim?
Madene mi? Demirden ev yapacaksan in ama ölürsen bu arada Habibe ile videoya devam edeceğiz. Tamam mı?
Peki en sonunda herhalde savaşacağız.
Hayır.
Yani V S atacağız topladığımız geliştiğimiz şeyler.
Bu videonun daha devamı geleceği için bilmem. Ya yanlış yere koydum. Dur. bir, iki, üç, dört, beş.
Bu arada benim yaptığım iş seni alakadar etmez.
Kime?
Kim diye mi? Ha ha ha. Şaka yaptım.
Geleyim mi?
Yok yok, gerek yok ya.
Arkadaşlar yardımlaşma var mı?
Nasıl? Birbirinize yardım edebilirsiniz ama ben edemem.
Sen edemiyor musun?
Benim elmas kılıcım ve şeyim var. Ee, elmas ee, ee, küreğim.
Neyin? E, hiçbir şeyin. Ha, üç elmastan yapılıyor.
Bir şey söyleyeceğim Aziz, balta verebilir misin?
Sana bir hediyem var.
Hayır. Kime?
Habibe.
Ben de.
Benim yerime girdi, o yüzden öldüreceğim.
Hayır, öldüremezsin.
Hayır bakacağım vallahi sandığına bakacağım. Öldüremez.
Sandığıma bakamazsın.
Öldüremezsin ama.
Tamam, öldürmedim, vurdum, çık. Sandığımdan çıkar mısın?
Çıkıyorum ya.
Biraz sesli konuş abi.
Çık evimden. Ben bu arada evimi yaptım.
Ne ara? Evini bu arada hazır alamazsın.
Alırım.
Hayır. O zaman videonun ne amacı var? Hemen biter video.
Kuyuya düştüm.
Bir şey olmaz. Bu
Kuyuya düştüm, çıkamıyorum.
Habibe sana yardım get- getiriyorum.
Şey yapacağız bu videoda, e, ev yapacağız şöyle tren yolları falan.
Ya çık Habibe oradan.
Çıkamıyorum.
Geleyim mi?
Gel gel gel.
Gelme ya, bir önümden sen bir çıksan abi be.
Habibe sen hangi kuyudasın? İki tane kuyu var.
Hayır hayır ben aldım onu aldım.
Ha tamam.
Bölüyor.
Ölüyorum.
Boğulma. Çık, kırdım çık. Bak aha bura bura. Ha. Ha. Çıkardım seni. Yumruk yiyen gitti.
Oh.
Bu arada benim eve gelip de bir şeyler kırarsanız ya da çalarsanız ceza vereceğim.
Sen neredesin? Aa.
Seni hiç alakadar etmez.
Sen kimsin lan bize ceza vereceğim?
Gördüm canım.
Ah çıkar mıyım? Elmas kılıcı.
Çıkar koy masaya.
Elmas kılıcı.
Ha.
Arkadaşlar.
Kılıç. Bende de var elmas.
Az benim hiçbir şeyim yok. Bana verebilir misin?
Survival'a gel.
Ne?
Döveyim seni.
Ne?
Benim hiçbir şeyim yok.
Habibe sakın cam falan kırma.
Habibe.
Kılıç hazır. İçeri bile girme.
Niye?
Kılıç hazır. Girme. Vururum.
Kılıç verir misin bana?
Hayır.
Habibe.
Yardımlaşmak yok dedim.
Sana bir şartla yardımlaşırım. Kaç tane demirin var?
Nerede sıfır?
Elinde var bir tane Habibe. Habibe'nin kaskı bile var da takmıyor.
Kaskım yok ki.
Nasıl?
Konuş.
Yok.
Var kaskın.
Oo, katman kayasından ev yapayaragam.
Yok.
Sakın bir şey kırma. Bu arada sesli konuş, içeri de girme. Ne oldu? Eşya mı istiyorsun kutu?
Ben mi?
Hı hı. Ne istiyorsun?
Olabilir. Ben mi?
Hı.
Baltayla kazmaya ihtiyacım var.
Ben blok istiyorum. Blok istiyorum ben blok.
Blok.
Hı?
Tamam. Al. Katman kayası. Sakın evime koyma.
Hayır bu kötü, bunu istemiyorum ben.
O zaman abine hediye et.
Hayır sen bana pembe ver.
Ne?
Pembe.
Ama katman kayasını bana verecek değil mi?
Hayır.
Ne?
Katman kayası sende kalacak. Bak şu güzel mi Habibe?
Bak ben abime vereyim.
Şu güzel mi?
Hayır.
Aa, bu, bu koyulmuyor, dur.
Hayır.
Tamam sana bir tane pembe sunacağım.
Bana pembe ve beyaz ver.
Bak bu olur mu?
Evet.
Tamam beyaz. Beyaz o zaman güzel bir şey vereceğim. Bu olur mu?
Hayır.
E başka beyaz nereden bulayım?
Zombi var efendi.
Bir şey, dalın benimle niye uğraşıyorsunuz? Aha bu.
Zombi sesi geliyor, zombi yok.
Pembe o.
Lan bak bu pembe.
Tamam. Tamam ikisini de ver.
Al. Ama altmış dörtlükle ev yapamazsın. Benden blok alabilirsiniz he. Ev yapmak ev yapmak için.
He. O zaman ben senden ne istiyorum biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Ne?
Bir şey.
Ne?
Bir şey isteyeceğim senden.
Gel ama silah falan yok. Gel.
Balta istemiyor. Hani dedin ya ne istiyorsun, balta kazma, tamam dedin.
Tamam demedim.
Tamam bana o zaman blok ver.
Blok veririm.
Aziz.
Ne?
Şuraya ev yapabilir miyim?
Nere? Benim evimin yanında mı?
Ben ne istiyorum biliyor musun senden?
Evet.
Yapma benim evimin yanında.
Ben ben senden ee, ne istesem bayağı bir meşe odunu lazım.
Neyse. Biraz sesli konuş. Meş... Siyah var.
Evet. Meşe. Hayır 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 meşe meşe dedim. Bu ladin.
Al. La...
Ama bu bunun kütüğü de lazım. Kütüğü kütüğü.
Al dur. Şunu al. Ben, ben sana meşe bloğu vereceğim. Hemen al.
Şarjım az.
Abi bir oyundan çıkarsa ikimiz devam edeceğiz değil mi?
Evet. Ne yapalım?
Şarj makinesi. Şarj makinesi.
Bu arada bunun bloğu bu değil.
Ney?
Şarj makinesi.
Başka.
Şarj makinesi.
İçeride var da içeriden oynayamazsın burada. Dö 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 dö. Haydi akşam oluyor.
Bu arada sana ben bir şey diyeceğim.
Ney? Hediye verecek mi?
Sana mı?
Ha?
Ne vereyim?
İstediğini ver.
Şarj yeri nerede?
Ah. Sen zaten create'de değil misin?
Olsun ver. Oo. Arkadaşım ya bana hediye veriyor.
E, atamıyorum.
Neyse gerek yok, bu bana yeter.
Aha attım.
Ben sana o zaman güzel bir şey hediye edebilirim.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben içeride devam edeceğim ama konuşmayacağım, haberiniz olsun.
Oho! Oh my god.
Tamam arkadaşlar, bu arada Habibe başka bir yere gidiyor da onun için içeriden konuşamayacak.
Yazarım chatten.
Tamam. Sen içeriden oyna.
Eğer bir isteğin varsa da chatten yazarım.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bana ne lazım biliyor musun? Şu ladinin ağacı var ya, ladin ladin.
Ladin hangisiydi?
Sen bana teker teker. Ha bu değil. Bu onun değil.
Ladin bu mu?
Ha o o o o o o.
Al. Aa dur. Bekleyin arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım.
Aziz, sence o e, evim nasıl oluyor?
Evin mi? Çok güzel oluyor.
Bence sen de evine git, evini yapmaya devam et. Vakit kaybetme.
Tamam. Ben de eve gideyim. Dur. Evde yazı yazıyor.
Allah Allah. Ben de geleyim bakayım.
Ha? Faruk! Ne yapıyorsun?
He?
Sen ne yapıyorsun? Ha? Evime bir daha girecek misin? Ben sana ne dedim? Oha ölmüyor. Ha?
Özür dilerim. Ama sana bir hediye verecektim.
Ha? Ne hediyesi?
Tamam.
Sana hediye.
Ne oldu burada?
Bana hediye vermek için gelmiş. Aga be. Neyse ben eşyalarını koyayım o zaman. Dur.
Sen beni kalbimden vurdun.
Ne oldu burada?
Öldürdün beni. Ben sana oysa ki hediye veririm.
Ay ben sanki sana blok vermedim.
Tamam. Onları ben sana hediye.
Ne oldu burada? Bir şey diyeceğim. Ne var?
Al. Bir şey yok tamam. Al eşyalarına git. Hepsini koydum. Sen de evini yapsana Habibi. Alma sakın ha. Onun. Ha. Gel Habibi sana da hediye vereyim gel.
Bu arada elmaslarımı geri alacağım senden.
Evet.
Hangi elmaslarını?
Sana verdiklerimi.
E ben zaten ben verdim onları sana al. Bununla bununla eşyalar bununla eşyalarını yaparsın.
Teşekkür ederim. Ama alamadım bir saniye.
Nasıl alamadın?
Hah, aldım aldım.
Aldım. Hadi evine git sen de.
Şey şu elimdeki pembe de bana birazcık daha verir misin Aziz?
Beyaz var. Beyaz ister misin?
Yok, beyaz azıcık daha verebilirsin beyaz.
Tamam. Hmm, dur. Beyaz nerede? Ha, bu.
Evet. Ben bu elimdeki pembe de istiyorum.
Al şunu. Al. Tamam.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Hadi çık evden. Çık.
Ben sana çalışma masası bile hediye etmiştim.
Ne yapayım ben çalışma masasında? Evimi bitirmemişim bile.
Ders çalış.
O zaman çalışma masamı geri alacağım. Çık buradan.
Onu, onu kırdım.
Çalışma masamı geri ver bana.
Git. Git al köyden be.
Bana ne? Ben geri istiyorum.
Al haydi al al. Gel.
Bak at zırhım burada kalmış.
Veriyor. Ne zırhı?
At zırhım.
Al haydi veriyorum. Hem de çok güzel. altmış dört tane yeter sana.
Ya da gerek yoktu sağ.
Aziz şu kumdan sende var mı?
Ha git. Ne kumu?
Şu kumdan.
Normal kum.
Hı hı.
Kaz, kazsana.
Ne bileyim kazmaya üşendi var mı?
Yok var da git kendin kaz. Ben o kadar da hediye veremem herhalde. Hediye paşası mı oldum burada?
<laughs> Paşa,
Paşaşı değil pasaj.
Dilim dönmedi.
paşaşı. Paşaşı.
Paşaşı.
Lan köylüler. Çıkın buradan.
Ne olmuş ki?
Çalış yine.
Bir şey yok.
Ee, niye çıkın diyorsun?
Canım istiyor.
İşine gelmiyor.
Hadi. Benim evim çok güzel oluyor. Hatta bitiyor. Altına da bir yer çekeceğim. Bitecek tam. Dur. Şunu da kıralım. Buraya böyle kapı koyacağım. Tamam.
Tamam. Siyah da çok güzel oldu ev.
Ne siyahı? Evin siyahı mı?
Evet, katman kayası oyundaki kırılmayan şey blok.
Ee, yanlış yaptığında ne olacak?
Ney?
Yanlış yaptığında.
Mesela evin patlasa içindekiler patlamayacak.
Deneyelim.
Hayır, cam var ama. Cam olduğu için pat. Yoksa full katman kayasıyla kaplı olsaydı patla şey olurdu. Patlamazdı.
Evet.
Evim çok güzel ha. Üstten ışık, sarı ışık veriyor.
Nasıl yani?
Işık koydum Netherite'daki.
He.
on üçüncü dakikamıza girmişiz ha. Bu arada arkadaşlar video az sonra bitebilir. on beş,
Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
evet beş like hatta sekiz like gelirse videonun yeni devamı gelecek. Hatta devamı değil.
Yani daha eğlencelisi gelecek.
Evet. Devamı zaten gelecek de daha da iyisi gelecek. Yeni seriler.
Evet.
Dur.
Ve hatta eğer videomuz biterse evlerimizi gösteremezsek diğer videoda göstereceğiz kesinlikle.
Diğer videoda. Videoya ilk başlamadan önce göstereceğiz. Habibe şu anda çok güzel bir şey yapıyor. Acaba şey ne yapıyor? Ee, Faruk.
Ben mini ev yapacağım.
Lan mini mi? Bu arada ev yarışması yapıyoruz.
Ee, şey arkadaşlar, e, bu partta eğer dediğim gibi evleri gösteremezsek kesinlikle diğer videoda kesinlikle puanlamayı unutmayın.
Aa, gördüm. Evet. Videoya ilk başladığımızda şey yapacağız. Evleri göstereceğiz. Siz puan vereceksiniz yorumlardan yazı.
Sizin puanlamanız çok önemli çünkü ona göre biz devam ediyoruz.
Evet. Faruk dedi ki bana mini ev yapacağım dedi. Ev maşallah çok bence büyük olacak.
Ama buranın altı başka bir yer, üstü başka bir şey olacak.
Ne? Ha, iki katlı.
Aynen.
Evet, çok küçükmüş.
Alt, altı boş olacak.
<laughs> Gerçekten çok küçük ev yapıyorsun abi.
O z- ama benim benim evim biraz kötü oldu sanki.
Yok, güzel.
Hmm, ne yapsam acaba eve? Arkadaşlar acaba ben eve ne ekleyebilirim?
Bence şey ekle.
Ne?
Ee, böyle e, halılar ekleyebilirsin.
Nasıl halı?
Rengarenk halı.
Aa, girişine eklesem çok güzel olur.
Kırmızı halı olabilir bak.
Tam da kırmızıyı çıkardım.
Hemen koyalım.
Pembe kırmızı değilse kötü olur.
Ne?
<laughs>
Neresi kötü olur? Ama başka bir şey yapacağım. Full kırmızı olmayacak.
Heh, tamam.
Ortasına başka bir renk çekeceğim. Hmm, ne yapsam?
Aziz, birazdan gelip senden pembe altmış dört alabilir miyim?
Ha. Al. Halım bence çok güzel oldu. Şurayı da bence.
Birazdan gelince bakarım.
Şurayı da bir kırmızıyla kapatalım. Hı. Keşke şu, şu yanlara da koyulabilseydi. Çok güzel olurdu.
Koyulur ki.
Yanlara öyle koyulmuyor. Düz bu halılar.
Zaten düz. Düz koymak istemiyorum.
Düz koymak istiyorum da yanlarını da kapatayım ki katman kayası gözükmesin diyorum.
Ha, öyle olmuyor ama.
Evet. Dur. Evin içine de ne geçsem? Üstten sarı ışık vuruyorsa turuncu geçeyim bence.
Olabilir.
Turuncu daha iyi gözüküyor.
Turuncu ya da sarı.
Sarı zaten üstten vuruyor. Ondan ben turuncu koymayı tercih ettim. Bu arada Erol, sen ne yapıyorsun şu an? Erol'dan hiçbir çıt bile ses duyulmuyor.
Evet ya, sanki videoda ikimiz varız sanki.
Evet.
Kendimi bir anda abim sayesinde öyle hissettim. Aziz, bloklarım bitti.
Tamam. Ve geri vereceğim. Bu arada yatak yaptınız mı?
Geliyorum. Yatak mı? Daha yapmadım çünkü yatağım yok.
Hı hı. E, yatak yapmak için yatağı lazım değil ki.
Nasıl yapacağım?
Yün toplayarak. Neyse ben veririm size. Ya da time set çekerim. Gel.
Geliyorum.
Bu arada benden blok istiyorsan Faruk alabilirsin.
Ay bir saniye Aziz.
Ne?
Geliyorum bir saniye.
Ben tasarruflu bir insanım.
Ne yapıyorsun ki?
Bilmiyorum.
Neyse. Hmm.
Geldim.
Ortaya da yeşil. Ha, geldin mi? Tamam, atıyorum dur.
Hı hı. Şu köşeyi de turuncu yapmayı unutma bak. Şu iki şey.
Yok, oraya da yapacağım. Attım hepsini, al. Yo, hepsini aynı yaptım ki.
Ha öyle köşeleri anladım. Kolay gelsin sana.
Sağ ol. Evimin içi çok güzel oldu halıyla. Yanları yeşil. Başka... Başka ne yapsam? Dur bir time set çekeyim. Yazmış bana Habibi zaten.
Düştüm.
Nere? Bir şey olmaz ya, çıkarsın.
Çıktım.
Hmm.
Sence evim güzel oluyor mu Aziz?
Kimin?
Benim.
Oluyordur. Görmedim ki. Benim aklıma çok güzel bir şey geldi bu. Halıyla.
Ne yapacaksın gene? Bir şey çıkamıyorum ya.
Onu gör. Onu görünce. Şuraya. Dur. Ha? Çok güzel oldu.
Kapının orada otur.
Heh, tamam. Durun şuralara da bir. Çok güzel oldu. Bence ortasına da bir beyaz. Tamam.
Evet.
Yanlarına da siyah geçelim.
Aa, düştüm gene ya. Arkadaşlar uçamıyorum ya, sürekli blok kırıp çıkmak zorunda kalıyorum.
Onu, onu bize sorma. Heh. Arkadaşlar evimin içi çok güzel oldu bence, halısı. Şimdi buraya dekorları şimdi mi koysam yoksa farklı bir şeyler mi yapsam? Ben bir Habibe'ye bakayım ilk. Habibe çok iyi yapıyor bu arada. Güzel. Şimdi ben de Faruk'a da bakayım.
Bizim ben abimi çok merak ediyorum bu arada.
Abin çok güzel şeyler yapıyor.
Abimin evi nerede?
Evi senin biraz öten de ya.
Abi uzaya mı yapıyorsun?
Yok yok.
Ay.
Dur. Hmm.
Merdivenim nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Az önce gelip baktım. Dur. Bir şey yapacağım. Hmm, ne yapsam acaba böyle? Arkadaşlar video yirminci dakikaya geldi bence. İkinci bölüm devam edebiliriz değil mi?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar.
O zaman hepiniz bir yanıma gelin.
Geliyorum bir saniye. Şu döşemeyi de bir şey yapayım.
Çabuk gelin gelin. Benim ismimi görüyorsunuz ikiniz de değil mi?
Sen zaten evindesindir. Başka yerde nasıl olacaksın?
Yani, tamam evime gelin o zaman.
Evinde misin?
Evet evimin kapısının yanındayım tam.
Benim evimde bitirelim ya. Benim evime gelin.
Ama benim ev bittiği için bir hemen gelin.
Tamam, oraya geliyorum.
Video bitecek çünkü birazdan. yirmi birinci dakikaya geldik.
Bir saniye geliyorum.
Allah'ım ben diyorum bitirelim, bunlar hala devam ediyor.
<laughs>
Duyuyor musunuz Faruk?
Wow!
Ha?
Benim evime gelin.
Uy. Tamam hadi gidelim. Ama Habibe çok uzandı. Ondan benim eve gelin.
Bence burada bitirelim.
<laughs> Burada bitirelim.
Ee, ben oyun ben oyundan çıktım zaten.
Benim evimde bitirebilir miyiz?
Tamam o zaman arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Yarın bizi bekleyin.
Evet.
İnşallah.
Babalar geri dönüyor.
Görüşürüz.
Gör bay bay.